Merhaba.
Merhaba.
100 lira kazanmak ister misiniz?
Ay, evet.
Yalnız biraz zor bir görev.
Nasıl zor?
Telefonunuzun üstüne su dökeceksiniz. Çöpe atacaksınız telefonunuzu. Üstüne su dökeceksiniz. 100 lira para vereceğim.
Manyak mısın güzel kardeşim?
Yer mi?
Yer lan. iPhone su geçirmiyor nasılsa.
Tamam.
Yer ama.
Koy at çöpe.
Ha, çöpe al bak telefon.
Tamam. Oo, 13 Pro.
Koyuyorum içine. Bir dakika bir dakika dur. Bir dakika koyuyorum. Ha.
Koy ha.
Anasını satayım, yamuk koydum senin yüzünden ya.
Yamuk mu koydun?
Yamuk koydum tabii ki. Yamuk koydum.
Ne koydun he?
Ha.
Şimdi al dök. Tamam, ha.
Pis bir şey bulaştı elim.
Al suyu.
Dökeyim mi suyu?
Suyu dök.
Ver.
Hadi. Yanarsa bozulursa karışmam ama.
Tamam tamam, bir şey olmaz. Bak al döküyorum.
Tamam hadi dök. Aa, telefon gitti. Tamam şimdi al onu. Telefon bozulursa karışmam.
Parayı alayım önce. Ver.
Al.
Canım. O kadar salak mıyım ben? İndire Gandhi yap.